Efendim oğlum? Evet. Tent nerede tent? Deniz, tent nerede? Tent. Evet. Bol nerede? Bol. Ver bakayım bir tane bana bol. Ver bakayım. Efendim? Aferin. Tamam. Teşekkür ederim. Botların nerede botların? Yeni botların neredeymiş Deniz? Tamam oğlum bir tane. Hadi tente git bakalım. Tent. Tent. Aferin. Pencereden bak bakayım. Pencereden. Pencereden bak bakayım. Penceresi neredeymiş? Orası kapı. Aferin. <laughs> Buradaymış penceresi. Efendim. Evet. Evet.